Ya. Gel vazgeç sen şu işten. Ya sen bizim gönlümüzün başkanısın kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Furki kıytırıktan iki tane poster yapıştırdı diye yarıştan vazgeçecek halimiz yok ya. Ha! Hadi. Siz beni hiç tanımamışsınız ha. Bende kolay kolay pes edecek göz var mı be?
Vallahi Orço, senin şu seçim kampanyanın en büyük kozu olan kolonya var ya, gözlerini o kadar çok kızartmış ki. O göz var mı yok mu anlayamıyoruz be kardeşim.
Senin ben sıfatına. Vah! Canım benim, kolonya ister misin? Seçim kampanyası. Benim adım Orço. İki O ile. Al bakayım sen de.
Filiz Hanım'ın verdiği roman da bu kadar olur işte. Neymiş efendim? Çok güzel aşk romanıymış. Zevksiz. Hiç taşralı genç zengin kıza aşık olur mu hiç? Giriniz. Oo Murat Beyciğim buyurun. Hoş geldiniz.
Beni çağırmışsınız da.
Aa, evet, e, ders programınız belli oldu. En yeni, en seçkin sınıfları size verdim. Kalburüstü öğrenci manzaralı sınıflar hepsi. Üstelik az ders saati yazdım. E biraz dışarı çıkın, gezin, tozun canım.
Bakın, Nedim Bey'in oğlu olabilirim. Ama sonuçta bu okuldaki öğretmenlerden biriyim sadece. Daha fazla ders verebilirim sanırım.
Anladım Murat Beyciğim. Nedim Beyciğimi bir kez daha tebrik ediyorum böyle bir evlat yetiştirdiği için. Keşke o da burada olsaydı. Nedim Beyciğim ben daha ne diyeyim? Harikasınız, bravo. Giriniz.
Esma Hanım, umarım rahatsız etmiyorumdur.
Aa, hayır Filiz Hanım ama potansiyeliniz var maşallah.
Anlamadım.
E, buyurun ne söyleyecektiniz?
Merhaba Murat Bey. Artık sizi aramak istediğimde nerede bulacağımı çok iyi biliyorum. Öğretmenler odasından çok buradasınız bakıyorum.
Esma Hanım bana yine ders programını veriyordu da.
Ha, öyle mi? Belli oldu yani programınız. Nasıl? İstediğiniz gibi oldu mu?
E, ne söyleyecektiniz Filiz Hanım? Buyurun dinliyorum.
Bu okul başkanlığı ile ilgili.
E, okul başkanlığı demişken e, bu Orço denen çocuk umarım çekilmiştir başkanlık seçiminden.
Hayır, çekilmedi. Diğer çocuklar gibi onun da hakkı seçimlere katılmak.
E, ama bu Pis Yedili'den bir tanesi kazara başkan filan seçilirse bütün öğrencilere maazallah kötü örnek olmaz mı?
Burası bir okul Esma Hanım. Demokrasiyi de seçme seçilme hakları olduğunu da burada öğrenecekler. Neyse, şunların Nedim Bey'in imzalaması gerekiyor.
İyi de yurt dışında şu an.
Siz nereden biliyorsunuz?
Aa, ben mi? Şey, e, Esma Hanım'a sormuştum da... E, Nedim Bey'le ufak bir işim vardı benim. E, o söyledi bana. E, öyle değil mi Esma Hanım?
Aa, verin e, vekaleten ben imzalarım.
Evet, seni dinliyorum.
Ya aslında ben bu soruyu sana daha önce soracaktım ama o gün Damla girdi ya araya. Gümbürtüye gitti. Sonra dedim ki kendi kendime boş ver ama sonra düşündüm aslında bu soruyu sormam çok daha doğru. Çünkü vereceğin cevap benim için çok önemli.
Ee, o zaman soruyu sormayı dene bence.
Ay çok şey uzattım değil mi? Şey... E, siz Günçiçek'le çıkıyor musunuz?
Günçiçek... Ya hayır çıkmıyoruz.
Emin misin?
Yani evet, eğer çıkıyor olsaydık bilirdim değil mi?
Değil mi? Ay, ne bileyim ben işte öyle. Ya şey sanki sizin aranızda böyle başka bir elektrik varmış gibi. Sana olan bakışları, bana olan tavrı.
Anladım. Yani Günçiçek'in sana pek de dost canlısı davranmadığını biliyorum.
Peki bunun nedenini biliyor musun?
Sanırım onu da biliyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu an Günçiçek'le aramızda arkadaşlıktan öte bir şey yok.
Şu anda derken?
Şu an derken... Yani geçmişte biz daha çocukken Günçiçek'le bir süre çıktık. Ama işte yürümedi. Biz de arkadaş kalmaya karar verdik.
Aha, bir geçmişiniz var yani.
Evet, yani sana yalan söyleyecek değilim. Ama senin de dediğin gibi işte geçmiş.
Ama sadece arkadaşsınız değil mi?
Sadece arkadaşız.
Ha. İyi. Ya beni ilgilendirmeyen şeylere burnumu soktuğumu düşünme sakın ama ben öyle bir kız arkadaşın var mı diye şey yaptım. Eğer varsa
Şu an bir kız arkadaşım yok Elçin. Ama zaman ne getirir belli olmaz tabii. Bir bakarsın yakın zamanda bir kız arkadaşım olur. Ne dersin?
bana da yakında sanki bir kız arkadaşın olacakmış gibi geliyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne konuşuyorsunuz lan?
Neşe, çok bomba şeyler konuştuk ama hiçbir zaman öğrenemeyeceksin canım.
Paşa yapma gözünü seveyim ya. Elçin kız bari sen anlat. Ay çatlarım ha.
Boşuna heveslenme cadde güzeli. Bu iş sandığın kadar kolay olmayacak. Galibiyet sevinci yaşamaya başladın ama. Maç doksan dakika. Güney. Ben de seni arıyordum.
Neden, ne oldu?
Hiç. Gülseren teyzeyle Gülcan ne yapıyor diye soracaktım.
İyiler de. Nereden çıktı şimdi?
Hiç. Bayağıdır size uğrayamıyorum ya. Onun için merak ettim ne yapıyorlar diye. Geçen gün ne buldum biliyor musun? Gülcan bana doğum günümde bir kart yazmıştı. Yengelerin en güzeline diye. İşte onu buldum. Hatırlıyor musun ne kadar gülmüştük?
Ya hiç hatırlamıyorum. O kadar uzun zaman oldu ki.
Güney. Bu kalem senin sanırım. Geçen gece bizim evde ders çalışırken unutmuş olabilir misin acaba?
Diyor benim değil.
Ha, hay Allah benim herhalde.
Belki evine çağırdığım başka bir arkadaşının kalemidir. Arkadaşım.
Sanmıyorum arkadaşım. Ben öyle evime herkesi çağırmam. Sadece özel biri olursa.
Şu hain planını masaya yatırsak da artık kuş bakışı baksak diyorum.
Az kaldı Can. Pis Yedili'den sonsuza kadar kurtuluyoruz. Hmm. Aklımda süper bir plan var.
Vallahi güzel plan Furkan. Tebrik ederim.
Daha planı anlatmadım geri zekalı.
Olsun. Plan güzel. Tuttum ben.
Neyse beyler, geyiği bırakın. İlk iş olarak Bayrampaşalı adına bir mail adresi alıyoruz.
Sana ne be kardeşim? Sana ne? Ne karışıyorsun? Ya bırak kendi hesaplarını kendileri açsınlar. Değil mi? He, biz safız ya. Biz safız ya. Göğe işlerini bize yaptıracaklar he? Kardeşim yok öyle ama.
Yok kardeşim yok. Sen saf falan değilsin. Saflık yine bir mertebe çünkü. Sen idiotsun idiot.
Eyvallah abi sağ ol.
Ee, ne yapacağız bu mail adresiyle?
Tabii ki Pis Yedili'nin ağzından Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bir mail atacağız.
Oh yeah. Demek ki hain planın buydu Fırki.
Yes sir, aynen. Ve bu eziklerin bu okulda mutlu olmadıklarını, başka bir okula transfer olmak istediklerini yazacağız.
Ve pis yediliden sonsuza kadar kurtulacağız. Güzel Fırki. Hem yarın öbür gün ortaya çıkarsa okulun bilgisayar laboratuvarından giriş yaptık. Kimse bizi suçlayamaz.
Anam ben kaçırdım ya kaçırdım. Şş, bir daha anlatsanıza şu planı.
Bak şimdi sen koşuyorsun bize çıtır çerez bir şeyler kapıp geliyorsun Zeki.
Şş, bana bak, planın en önemli noktası bu ha, sakın unutma. Bu arada kimseye de bir şey çaktırma, tamam mı canım?
Ayıpsınız.
Hadi bakalım görelim seni. Salak malak ama seviyorum ben bu Zeki'yi ya.
Hiçbir şey olmazsa yarın öbür gün suçlarımızı üstlenecek bir geri zekalı var yanımızda. <laughs>
Of nerede bu kız ya?
Nerede olacak? Kesin birilerine kulak misafirliğine gitmiştir. E ne de olsa malzeme çıkacak.
Burada mısınız ya?
Buradayız buradayız canım da sen neredesin? Kayboldun kaşla göz arasında.
Üç oyuncu değiştirmiş takımın yedekleri gibi sap sap duruyoruz burada.
Ay ne yapayım anacığım ya? Çorabım kaçtı. İki saattir tuvalette ojeyle onu tutturmaya çalışıyorum. Belli oluyor mu ki?
Yok bir şey yok.
Aman kim görecek canım, eve gidiyoruz zaten. Ne güldünüz canım? Açıkta bir şey mi var?
Ay şekerim daha ne olabilir ki yani? Baksana okulumuzun en rüküş üç kızı karşımızda duruyor. Hele bir tanesinin çorabı yırtılmış. Gitmiş üstüne üç yüz altı numaralı ojeyi sürüvermiş. <laughs> Aa, çeksenize kızlar.
Okulumuzun rüküşü de belli oldu.
Ay tatlım şunlara baksana ya. Bunların üçü de birbirinden rüküş. En iyisi biz şimdi şöyle yapalım. Hani bu böyle ödül var ya, onu böyle üçe bölelim. Böyle parça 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 paylaştıralım.
Ya değil mi? Anlaşıldı. Demek ki neymiş? Benim ellerim bugün boşuna kaşınmıyormuş. Sen gelsene bir ben şöyle üçünüz arasında bir paylaştırayım şu ödülü.
Bırak karabiber ya, ne uğraşıyorsun bunlarla?
Ay bırak karabiber ya. Bize rüküşten insanlara bakar mısın? Bak bak okula gel bir çantaya bak.
Aa, ay şapşalsın sen ya. Kızım baksana şu çantaya. İyi bak, iyi bak, baktın mı? Bak bu çanta var ya Ferrari Montana, tamam mı? Ayrıca tırnak içinde belirtmeliyim ki bu çanta tam yedi bin dolar değerinde. Ve ayrıca belirtmekten hiç çekinmiyorum ki bu çantadan dünyada tam kırk bir tane var. Ve onun bir tanesi bende.
Ha, geri kalanı kim almış? Kırk haramiler mi?
Eminim onlara daha çok yakışmıştır.
Kızım, kırk haramiler kim be? Hayır yani böyle bir grup falan mı ki? Yani benim çantamdan takıyorsa benim niye haberim yok ki?
Boş ver Damlacığım, muhatap olmayalım. Hadi gidelim biz.
Hı? Allah Allah yarabbim ya. Ay Allah'ım ya. Ay kim ki bu kırk haramiler ya? Hayır yani benim çantamı takıyorlarsa ben nasıl tanımıyorum ki? Ay kesin mühim birileridir. Ondan eminim yani. Sonuçta benim çantamı kullanıyorlar. Ben bir internetten bakayım kızım. Acaba hangi ülkenin sosyetesinden bunlar? Evet evet.
Yemin ediyorum bu salak var ya, bırak ilkokulu, anaokulu bile torpille geçmiştir.
Ay kırk bir tane üretilmişmiş. O çantaya o parayı verecek kırk ikinci bir salak bulunmamıştır da ondan.
Şeytan diyor ki onun aldığı mağazaya git bir günlük kirala, ertesi gün tak okula gel.
Ne diyorsun kızım sen? Yani o çantanın bir günlük kirası bile tırnak içinde söylüyorum kim bilir ne kadardır.
Buldum abi ben.
Ne buldun?
Kendimize o çantalardan nasıl alacağımızı buldum. Yarın okul çıkışında gidiyoruz abi.
Ha şahane, banka mı soyacağız?
Hayır, bizim oradaki semt pazarına gidiyoruz. Orada kesin vardır bu çantalardan.
Harikasın be salça. O zaman ne yapıyoruz? Yarın semt pazarına gidiyoruz. Hannah Montana çantalardan alıyoruz. Geliyoruz, tikileri çatlatıyoruz.
Çatlatalım tabii karabibercim ama onlar Hannah Montana çantalar değil de Ferrari Montana çantalar.
Ferrari Montana.
Ferrari Montana. Ferrari Montana.
Günçiçek sen mi geldin? Günçiçek nasıl geçti günün kızım? Neler yaptın bugün okulda?
Asıl sen ne yaptın anne?
Ne yapayım işte. Önce işe gittim. Sonra döndüm, çamaşırları yıkadım. Sonra kuruttum. Şimdi de onları ütülüyorum.
Bırak kafa ütülemeyi anne. Nasıl yaparsın böyle bir şeyi ya?
Ne diyorsun kızım? Ne yapmışım ben?
Benim telefonumdan mesaj çekmişsin.
Ne mesajı?
Benim ağzımdan Güney'e işim çıktı gelemiyorum yazdığın mesaj anne.
Yok öyle bir şey kızım. Ben ben karışmam sizin işlerinize. Hem ben ne anlarım senin telefonundan? Alengirli o.
Anne bana yalan söyleme.
Tamam be tamam. Bağırma anneye. Gönderdiysem gönderdim. Ne olmuş? İstemiyorum o Bayrampaşalı denen serseriyle takılmanı. Ben sana kaç defa söyledim. Hayır gelmez o çocuktan sana diye.
Sana ne anne ya, sana ne? Senin yüzünden haklıyken haksız duruma düştüm. Kırmızı kart gösterdi bana. Üstelik rengi de doğruymuş itiraf ettiğine göre. Rezil oldum ya.
Kızım aklını başına devşir. Mis gibi okulda okuyorsun. Çocukların hepsi zengin. Bir tanesini aşık etsen kendine hayat boyu rahat edersin. Her istediğin altın tepside sunulur. Sultanlar gibi yaşar benim kızım ama... Ah işte.
Ben hayatımdan gayet memnunum anne.
Kızım saçmalama. Yakma kendini güzel kızsın. Benim yaptığım hatayı sen yapma.
Anne, ben senin oyun hamurun değilim. İstediğin gibi şekle sokamazsın beni. Altın kafese de kapatamayacaksın. Uçacağım ben, özgür olacağım. Sevdiğim adamla evleneceğim.
Sevdiği adammış. Ben evlendim de ne oldu sevdiğim adamla? Ne oldu? Ne halin varsa